Suriye muhaliflerinin Esad ile müzakerelere açık olduğunu açıklamaları Suriye için yapılan planların değiştiğini gösterir mi? Yani Rusya Beşar Esed'i terk ediyor yavaş yavaş. İran'da henüz daha bir kıpırdama yok. Ama Rusya terk etti gibi bir şey. Bir hafta kadar oldu olmadı. Rusya Başbakanı Beşar Esed ölümcül bir hata yaptı dedi. Reformlar yapmalıydı, yapmadı dedi. Yapmadı dedi. Halbuki daha evvel de yapmamıştı ama Rusya onu savunuyordu. Şimdi demek ki siyasetlerini değiştiriyorlar. Şimdi ölümcül hata yaptı diye konuşuyorlar. Dün böyle konuşmuyorlardı. Demek ki Rusya artık yavaş yavaş politikasını değiştiriyor. Anlaşılan Türkiye ile ve Amerika ile bir anlaşma yapıldı herhalde. Yani hatta Dışişleri Bakanı, Rusya Dışişleri Bakanı Beşar Esed'in günleri azalıyor gibi laflar etti. Yani çok zamanı kalmadığı manasında bir takım laflar söyledi. Ve hatta dedi ki biz hiçbir zaman Beşar Esed'i desteklemedik dedi. Bu kadar da yalan söyledi yani. Baştan beri desteklediklerini dünya alem biliyor ama biz desteklemedik diye açıklama yaptı. Yani biz sadece işte barış yoluyla hallolsun falan filan dedik, destek sayılmaz bu diyerek lafı kıvırıyor. Ama bunlar diplomatik manevralardır yani. O meslekte, diplomaside bu böyle ifade edilir. Yani politika değişikliği böyle ifade olur. O işin raconu da odur. Yani çok uzun dayanabileceğini zannetmiyorum. Ancak biz bunu yani buna şu açıdan seviniriz. Oradaki masum insanların ölmemesi açısından seviniriz. Yoksa gelecek olan rejim bizim istediğimiz bir rejim değildir. Beşar Esed biraz Rusya'ya yakındı. Oldu bitti. Baas Partisi sosyalisttir. Gelecek olan büyük ihtimalle Amerikancı olacaktır. Ama belki orta yolu bulacaklar. Amerika ile Rusya belki orta yolu bulacak. Öyle bir sistem kuracaklardır. Herhalde Rusya'yı ikna ettiler buna. Ve Rusya desteğini çekmeye başladı. Şimdi muhaliflerin Esad'la görüşmeyi kabul etmesi de bir manevra olsa gerek. Çünkü çok insan ölüyor. Her ne kadar Esed zayıflıyorsa da yine de elinde bir sürü tank var, top var, uçak var yani. Onun için yine insan öldürecektir. Bunlar zaman kazanmak için, biraz daha az zayiat vermek için böyle bir manevra yapıyorlar zannediyorum. Yoksa yani Beşar Esed'in artık kurtuluşu yok yani. Yani mümkün değil yani idamdan kurtulması mümkün görünmüyor.
Bu kadar insan öldürdükten sonra yani halkı kendisini mutlaka idam etmek isteyecektir. Muhaliflerin bu görüşmeleri sadece dediğim gibi onun teslim olmasını sağlamak, daha az zayiat verelim, daha az acılar çekelim diyedir. Sonunda yine mahkemeye çekeriz nasıl olsa. Bir yere kaçacak hali yok. Yine mahkemeye çekeriz. Yine idamına karar veririz. Şimdilik ikna edelim, bir söz verelim, aldatalım. Sonradan yapacağımızı yaparız gibi. Maksat daha çok zayiat vermeyelim. Böyle bir strateji izliyorlar zannediyorum. Yoksa Beşar Esed'le anlaşıp da yani tamam sen yoluna biz yolumuza, sen artık buradan git rahat rahat başka bir yerde yaşa diyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü çok fazla acı çekildi yani. Yani bu kadar olmasaydı belki yani git buradan nerede yaşıyorsan yaşa derlerdi. Ya hatta Suriye'de bile yaşamasını belki müsaade ederlerdi. Ama şu saatten sonra mümkün görmüyorum ben.